Karşıya git bakayım.
Ergün Bey'e haber verdin mi?
Tabii ki Batman Milletvekili.
E, milletvekillerimize söz vererek olabildiğince buradan Siirt programımızda ana gündemimiz işsizlikle mücadele, istihdamı arttırabilme diyeceğimiz verimli bir toplantı olmasını temenni ediyorum. Tabii özellikle bu o, dört ayda Ocak, bizim medeniyet anlayışımız, bizim devlet anlayışımız insanı yaşatmaktan yana ve temel felsefemiz insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bir basamak daha ileri gidiyoruz, özellikle AK Parti yönetim anlayışı olarak insanı yücelt ki devlet yücelsin. Onun için yanımızda çalışan, bize emanet gibi gelen çalışanlarımızın iş sağlığı ve güvenliği anlamında özellikle işverenlerimizin duyarlılığını önemsiyoruz. Ve o nedenle önümüzdeki dört ayda yoğun bir şekilde iş sağlığı ve güvenliği konusunda çalışacağız ve iki konuyu e, öncelikliyoruz. Bir defa ölümlü iş kazalarını minimize edecek bütün tedbirleri almamız lazım. Ama bizim masa başında tedbir almamızdan daha önemlisi bu konuda topyekün duyarlılığımız esastır. Yoksa kanun çıkartmak e, ve cezai müeyyideler uygulamak başarı için yeterli değil. Başarı için anlamlı ve değerli olan çalışan insanımızın kendi sağlığıyla ilgili, iş sağlığı ile ilgili bilinçlenmesi, buna değer vermesi, te- alınan tedbirlerin bilinçli bir şekilde uygulanabilmesine yardımcı olması veya bunu bizzat kendisinin talep etmesi. O nedenle e, burada ciddi düzeyde bir duyarlılık, eğitim, bilinçlendirme, işçimizi de işverenimizi de e, yönlendiren bir çalışmayı başlatıyoruz. Önce bir duyarlılık kampanyası, işverenlerimizde e, kendi canına, kendi yakınına, canına ve sağlığına verdiği değer gibi yanında çalışanların sağlığına da ve yaşamına da değer vermesini arzu ediyoruz. O nedenle kampanya birinci öncelikli yaygın teftişler yapıp yaygın cezalar kesme üzerine kurulmadı.
Güçlü bir bilinçlendirme, güçlü bir eğitim ve güçlü bir duyarlılık üzerine kuruldu ve bütün e, sektörlerimizi özellikle tehlikeli ve çok tehlikeli e, işlerdeki, sektörlerdeki kitleyi duyarlılığa, bilinçli olmaya e, yönelik bir kampanya şeklinde inşallah yarın e, kampanyanın startını vermiş olacağız. Ama bugün bu Muş'ta da bunu paylaşmış olalım. O nedenle bugünkü buradaki toplantıya da inşaat sektöründen temsilcilerimizi davet ettik. Çünkü ölümlü iş kazalarının en çok olduğu birinci sektör inşaat sektörü. Ve son iki günde de ben çok tesadüfen e, rastladım ama e, medyaya da yaygın bir şekilde inşaat sektöründe çatıda çalışanın bakıyoruz ki hiçbir tedbir yok, çatının üzerinde geziyor. Veya iskelenin üzerinde böyle ip cambazı gibi hiç tedbirsiz geziyor ve medyamız da bunları gösteriyor ki bu anlamda medyamızın yapıcı, bilinçlendirici, duyarlılığı arttırıcı kampanyasına da ihtiyacımız var.